Sen hiç yatmazdın. Kalksana. Annem kalk. Sekiz aydır ben neler yaşıyorum biliyor musun? Hiç soruyor mu? <laughs> iki yüz elli gün oldu bugün gideli. iki yüz elli gündür benim gözümden yaş kurumuyor. Kurban oldum çocuğum benim.
Tamam, çünkü şey olur yani böyle oradaki şoförlük.
Daha kefenin de Her gün rüyamdasın zaten. Sen evimin meleği oldun zaten, öyleydin, temelli meleği oldun. Her gün rüyama giriyor, her gün.
Tamam.
Rüyamda diyor ki ben o çocuğa kendimi ifade edemedim anne, git söyle diyor. Ben kendimi anlatamadım o çocuğa diyor.
Tamam. Ben de daha, daha, daha erken de şey yapabilirim.
Diyor. Ama o benim canımı aldı. Anne arkamda dur, ne olur arkamda ol diyor. Zaten sen benim her zaman arkamdaydın diyor.
Tamam, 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 tamam.
Kimsenin ekmeğini, kimsenin kapısına varıp yemek istemediydin. Kimse ne yiyorsun ne içiyorsun diye sormadılardı. Yaptıkları hakaretleri bir duysan. Annem kalk ayağa. <laughs> Kalk. Ev temizliklerine gidiyordum. Bir ailenin yanında çalışıyordum. Bu vasıtayla işimden de oldum. Halen aynı acısı. İşte buraya geldim fenalaşıyorum. Onun için bir de ceza almadığı için dedim gelemeyeceğim. Sana yüzüm yok. Hep son duruşmada zaten iyi gitmedi. İstediğimizi elde edemedik. Bir tane Suriyeli vatandaş vardı. Şey olarak, şahit olarak. Asıl tamponu yapıp benim çocuğumu çok uğraşmış kurtarmak için. Sırtındaki atletini çıkarmış. Buradan Allah razı olsun diyorum ona da. İlla ki duyacak beni. O çok uğraşmış yerde kurtarabilmek için tampon yaparken Kadir Şeker elini kolunu sallayarak gayet rahat ve huzurluca, hiç sanki cinayeti işleyen o değil gibi rahatça davranarak evine gidiyor. O çocuk yerde can çekiştiğini görüyor. Yani burada ifadesinde diyor ki çok kötü oldum diyor. Elimden gelen iyiliği yaptım diyor. Bastım şeyimi ama diyor tişörtümü veya atletimi her ne gerekiyorsa diyor. Kurtaramadım diyor. Madem sen yapsaydın onu da benim çocuğumu kurtarsaydın. O zaman öğrenseydin iyi bir aile çocuğu olduğunu, iyi bir aile evladı olduğunu. Biz bir kopuk aileydik ama biz aileydik. Bizim kimseye zararımız yoktu. Kendimizeydik. Kendine oldu. Acısıyla da beni koydu gitti. iki yüz elli gündür ben her gün ağlıyorum. Ben her gün ölüyorum.
Ben yaşamıyorum. Sadece diyor tartışıyorduk diyor. Kendimi ifade etmek için ağlamıştım diyor. İfade ediyordum diyor. O ona biz tartışmıyoruz. Beni dövmüyor git dememe rağmen diyor Kamaliye elinde bıçakla gelmişti diyor. Kendisi de diyor Kadir Şeker asla döverken görmedim. Kamaliye'yi yumruklarken gördüm diyor. Bunları böyle bile bile neden yaptı? Neden? Neden? Benim çocuğumu gencecik otuz iki yaşında toprağa kendini cezaevine soktu. Değer miydi? Kendim ellerimle ihbar ettim. Dört ay yattı, beş ay yattı, içmeyeceğim dedi. Tekrar içti. Zaten de kurtulmuştu. Bir hayali yuva kurmak, çoluğa çocuğa karışmaktı. Konya'da oturuyorlardı. O gün tartışıyorlar telefon yüzünden. Bu tartışmadan çıkıyor. Ayşe ağlayıp gidiyor. Gerekiyor. Evlat benim, ölen anne benim, benim, ben her gün ölüyorum. Burada bana destek olun. Benim çocuğumun katilinin kanı yerde kalmasın. Kanı yerde kalmayacak. Katilinin cezasını istiyorum. Hak ettiği cezayı almasını istiyorum. Suriyeli şahidi dinlenmesini istiyorum. Evet, üstüne basa basa istiyorum. Bu duruşma zaten o hakimden de rica edeceğim. Yalvaracağım, yakaracağım. Ne yapıp yapıp o Suriyeli vatandaşın dinlenmesini istiyorum. Çok şey değiştirebilir. Yani sonuçta o can vermek için, kurtarmak için yaptığına göre çok şey değiştirebilir. Gör, gördükleri de vardır belki daha. Belki de korkudan söylemiyor. Yani ben, ben o şahidin dinlenmesini istiyorum. O şahit dinlenmeden karar verilmesin.
Biz adil yargılanmak istiyoruz. Ben ağlamayacağım. Abime söz verdim. Ben abimi ceset torbasına getirdim. Bana abimi ceset torbasında verdiler. Ben kendim buraya gömdüm. iki yüz elli gün oldu. Kadına şiddet dediler. Kadının darp raporu burada. Rapor burada elimizde.
Darp yoktur diye.
Darp yoktur.
Yok yok, asla yok.
Çocuğun kendi bıçağı elimizde burada. Açık. Kendi ağzından ifadesi var. Ben bu bıçağı internetten elimde tesbihle oynar gibi oynamak için aldım diye. Burada bıçağın doksan derece dik bir açıyla girdiği ve ayakta bıçaklandığı yazılı. Burada en önemlisi görgü tanığının ifadesi. Yerde can çekişirken abime tekme attığına dair. Burada Suriyeli vatandaşın dedikleri var. Biz itiraz ettik. Dinlenmesini istedik. Bizim itirazımızı kabul etmediler. Kendi söyledikleri var. Bu Suriyeli tanığa soracakları tek soru var. Sen yerde can çekişen adama tampon yaparken Kadir Şeker ne yapıyordu diye.
Evet.
Biz bu sorunun cevabını istiyoruz. Tüm Türkiye'den ve herkesten bunun cevabını istiyoruz. Allah rızası için bizim sesimizi duysunlar. Ben okulumdan atıldım. altı yıllık futbol kariyerim bitti benim. Ben bu acıları yaşadım. Başka kimse yaşamaz, yaşamasın. Şey var elimde. Bana yazanlara ben insan gibi attım. Abimin ölüsüne kadar küfür ettiler. Ne gerek vardı? Ne bizi tanıyorlardı ne onları tanıyorlardı. on dokuz sabıkası olan bir insan sokağa silah bıçak taşımadan çıkar mı çıkmaz mı? Bunun cevabını istiyorum sizden. yirmi yaşında üniversiteye hazırlanan bir öğrencinin cebinde yirmi beş santim bıçak var ve canice birisini kalbinden bıçaklayarak öldürüyor. Bu mu adalet?
Bu çocuk ceza almazsa arkadaşlar bakın sokak adaleti meşrulaşacak. Herkes herkesi öldürsün o zaman. Adalet hak yerine bu mu? Polis, hakim, savcı, jandarma neden?
En ağır cezayı ne, neye karar verir?
En az yirmi beş yıl almasını istiyoruz abi.
En az yirmi beş yıldan yatmasını istiyorum. Yatar öyle olsun ki ders olsun. Üç, üç, eline bıçak alan herkes küstahlık yapıp sokağa çıkmasın. İki tartışanın kalbine direkt bıçak batırmasın.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.